Oyuncular ilk, sonra koçlar.
Deneme, deneme, deneme.
Efes tarafı başlıyor galiba. Ha, tamam. Kaptan sende kalsın.
İyi miyiz arkadaşlar?
So yeah, tomorrow is gonna be obviously a tough game against a great team. So I mean, we're gonna do everything we can to win this cup because it's definitely something important for us. But we know it's gonna be hard, so we need to be ready for a fight.
Herkesin de bildiği gibi çok zor bir maç olacak. Harika bir takıma karşı sahada olacağız yarın. Tabii ki kupayı kazanmak istiyoruz daha önceki yıllarda olduğu gibi. Her iki takım da önemli bir maç. Mücadelenin belirleyici olacağı bir maç.
Ben de mi? Öncelikle buraya gelmek, tekrardan eski ismiyle Abdi İpekçi'ye gelmek bizim için heyecan verici. Salon gerçekten çok da güzel olmuş. Harika bir atmosfer olacağı kesin burada sezon boyunca. Yarın da her iki taraf için de sezona iyi başlamak olacaktır. Biz de şimdiye kadar iyi hazırlandık. Tabii ki sezonun başı doğrular, hatalar olacaktır ama kupayı kazanıp sezona en iyi şekilde başlamak istiyoruz. Hem bütün takımlara hem de yarınki maçta Anadolu Efes'e başarılar diliyorum.
Of course, for us, as it is for our opponent, a very important way to start the season. Cumhurbaşkanlığı Kupası for us means a lot.
It always has and always will in our history. And of course, when you play against a team that's such a well-coached team and a well-balanced team, it must bring the best out of each and every one of us to compete at the highest level, and of course to do our best to make our fans and everybody happy to win the trophy. Of course, as we mentioned, it's early in the season. The season hasn't really started, but what better way to start the season than with the trophy? And that's our goal. Again, for that, we need to put our maximum effort for 40 minutes because we have a very, very serious opponent on the other side.
Rakibimiz için olduğu gibi bizim için de önemli bir maç olacak. Sezona bu şekilde başlamak için çok değerli bir kupa, çok tarihi bir kupa Cumhurbaşkanlığı Kupası. Yarın harika bir koç tarafından yönetilen çok dengeli bir takımla karşılaşacağız. Sahada en iyimizi sergilemeli ve yüksek seviyeye çıkmalıyız. Tabii ki hedefimiz kupayı kazanmak ve taraftarımızı mutlu etmek olacak. Sezonun başlangıcı için harika bir maç. Azami efor göstererek bu önemli kupayı kazanmak istiyoruz.
All right, good evening to everybody. First of all, would like to congratulate the Turkish Basketball Federation for such an amazing facility. I heard it's even nicer on the inside and behind the scenes. It's very important for our basketball community to have these type of facilities and to move forward. As far as the game goes, obviously it's extremely important for us. We understand the difficulty of it, of a very good opponent in front of us who made even bigger changes in the off season, improved a lot most likely, and again probably will be one of the best teams in Europe. So that makes it much more difficult. But it will be interesting to see where we at this point of the season.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Sözlerime Türkiye Basketbol Federasyonu'nu kutlayarak başlamak isterim. Çünkü burada çok güzel bir yeni bir salon var, yeni bir tesis var. Duyduğum kadarıyla burada görmediğimiz işin arka planındaki yerler çok daha güzelmiş. Basketbol camiasının, basketbolun böyle güzel tesislere ihtiyacı var. Bizim için tabii maça dönecek olursak çok iyi bir karşılaşma olacak. Oldukça iyi bir rakibimiz var. Onlar da kadrolarını yaz döneminde oldukça değiştirdiler. Avrupa'nın en iyi kadrolarından birine sahip takımlardan biriyle oynayacağız. Bizim için de tabii sezon öncesinde, sezonun bu döneminde nerede olduğumuzu görme açısından çok değerli bir karşılaşma olacak.
Thank you very much. Good luck for tomorrow.
Just pictures?
Just
Very good.